Borcumuz ne kadar köylücüm hediyeler için?
Toplam borcun altmış dört altmış dört elmas.
Tamamdır, bu bir hediyenin parası, bu da diğer hediyenin parası. Yaşasın, takipçilerim bu hediyeler için çok mutlu olacak Gürol.
Woohoo! Yaşasın. Arkadaşlar eminim ki bu hediyeleri çok seveceksiniz. O zaman Gökçe ben erkekler için olanını aldım elime.
Ben de kızlar için olanı aldım. Arkadaşlar size harika hediyeler aldım. Çok mutlu olacaksınız. Hadi gel bakalım, bir an önce eve gidelim. Yaşasın, çok eğlenceli olacak.
Hey! Bir saniye.
Ya? Hı?
Siz, siz burada ne yapıyorsunuz Gökçe abla Gürol amca?
<laughs> Çocuklar çok seveceksiniz. Bakın takipçim için harika hediyeler aldım. Bir tanesi erkek arkadaşıma, bir tanesi kız arkadaşıma.
Bize hediye almadın mı?
He?
Ee, size mi?
Evet. Bize, bize de bize niye almadınız?
Çünkü son paramı verdim.
Ya Tombiş ya bunlar Gökçe'nin.
Evet, takipçilerimin son paramı verdim.
Evet bu.
Size alamadım. Hadi çekilin şuradan çocuklar. Onlar takipçilerimin.
Ah, Tombiş ay, ay Tombiş kaç Tombiş, ay Tombiş kaç Tombiş.
Hı. Ee, bunlar bizim oldu, bunlar bizim oldu, bana ne?
Ha?
Hey çocuklar durun, nereye gidiyorsunuz?
Saçmalamayın, buraya gelin. Zeynep hediyeleri getir diyorum sana. Tombiş hediyeleri getirin.
Demek Tombiş bize almadılar. Gökçe abla gitti takipçilerini aldı. O yüzden bu portayı atacağız. Bu portay ne portayı biliyor musun? Gerçek dünya portayı. Şimdi hediyeleri alıyoruz. Portaydan içeri atıyoruz. Tamam mı Tombiş?
Hadi bakalım atalım. Bizim hediye yoksa kimsenin hediyesi olamaz. Ee, ben attım, sen at Zeynep.
Ben geldim. <laughs> Gökçe abla görsün kaç Tombiş kaç Tombiş.
Ha? Buldum onları, görüyor musun oradalar. Zeynep, Tombiş diyorum size.
Ya, yakalandık.
He, he.
Hmm, hediyeleri verin.
Olamaz.
Hemen hediyeleri verin. Duydunuz mu? Bu ne ya?
Evet hediyeleri verin hemen.
Ha?
Şey, e, hediyeler, hediyeler gitti Gökçe abla.
Bu ne? Bu ne dedim size?
Hı, ben ya attım. Bu bir gerçek dünya portayı. O yüzden ben ne yaptım? Gerçek dünyaya hediyeleri fırlattım. Madem bize hediye yok, kimse yok. Hadi bize müsaade. Kaç Tombiş, kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Hadi kaçalım. <laughs>
Ha?
Hayır.
Gelin buraya.
Olamaz.
Ha?
Gökçe takipçilerin değilse gerçek hayat dünyasına gitmiş.
Gerçek hayat dünyasına gittiyse ben ne yapacağım? Başka param yok Gürol. Başka hediye alamam ki.
Hmm. Maalesef bende de yok Gökçe. Bunun tek yolu var. Senin gerçek dünyaya gidip o hediyeleri kurtarman gerekiyor.
Nasıl ya? İyi de ben daha önce hiç gerçek dünyaya falan gitmedim Gürol.
O zaman Gökçe hediyeleri kurtaramayız. Bunu takipçin için yapman lazım.
Hmm, doğru söylüyorsun. Onlar için her şeyi yaparım. O zaman gerçek dünyaya gitmem gerekiyor. O zaman ben portalın içine giriyorum Gürol. Ama beni burada mutlaka bekle, olur mu?
Tamam merak etme, portalı koruyor olacağım. Hadi bakalım.
Ah, tamam. O zaman gidiyorum. Vay canına, bu çok heyecan verici. Bir, iki ve üç.
Yaşasın, geldim sonunda. Gerçek dünya böyle bir yer miydi arkadaşlar? Sizler ne kadar güzel bir yerde yaşıyormuşsunuz. Hediyeler işte burada. Haylaz Zeynep portal açıp gerçek dünyaya hediyelerinizi gönderdi. Ama merak etmeyin, başarıyla kurtardım. Sizlerle tanışmayı uzun zamandır merakla bekliyordum. Ve sonunda tanışma fırsatı yakaladık. İşte bu da benim gerçek yüzüm. Biliyorsunuz sizlere ufak hediyeler aldım. Bir kız arkadaşıma, bir de erkek arkadaşıma. O zaman hadi gelin bakalım birazcık hediyelerden bahsedelim. Arkadaşlar hediyeleri kazanmak için yapmanız gereken sadece üç kuralımız var. Ama merak etmeyin, hepsi çok basit. Hadi bakalım ilk kuralımızı söylüyorum. Arkadaşlar hala ailemize katılıp abone olmayan arkadaşlarımız var. Hadi bakalım sizler de bizim ailemize katılın ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İkinci kuralımız tabii ki de bu videonun altına like atmak. Çünkü sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Üçüncü kuralı da söylüyorum. Tabii ki de bolca yorum atmak. Çünkü en çok yorum atan kişi bu hediyelerden birini kazanacak. Ama tabii ki yorum atarken kız ya da erkek olduğunuzu belirtmeyi sakın unutmayın. Dediğim gibi sizlerle uzun zamandır tanışmayı merakla bekliyordum. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Her geçen günde daha çok büyüyoruz. Hadi bakalım benim artık Minecraft dünyasına geri gitmem gerekiyor. Haylaz Zeynep'e küçük bir ceza vereceğim. Ya hediyelerinizi bulamasaydım çok üzülürdüm. Ama neyse ki artık sizinle tanıştık. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Ben Minecraft dünyasına geri giderken sizler de dediklerimi yapmayı sakın unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Görüşürüz ve bay bay. Geldim, yaşasın. Oley, gelmeyi başardım.
Ha?
Gürol buradayım.
Oh. Gökçe, hediyeleri kurtardın mı?
Bak burada ne var? Hediyelerin ikisini de aldım.
Yaşasın! Senin başına bir şey geldi zannettim ya.
Oley.
Uzun zamandır gelmeyince bir şey oldu zannettim.
Yo, birazcık arkadaşlarımla tanıştım. Onlara gerçekteki yüzümü gösterdim. Gerçek dünya harika bir yerde Gürol, görmen lazım.
Vay be. Ben de gitmek istiyorum oraya. Çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın.
Hmm.
Gökçe sizce güzel miydi? Ben hiç Gökçe'nin gerçek yüzünü görmedim.
Arkadaşlar hadi bakalım yorumlara yazın. Bu arada hediyeler için yapmanız gerekenleri anlattım. Onları da sakın unutmayın bakalım. Yorumlara bolca yazın bakalım. En çok hediyeyi en çok yorum yapan kişiye vereceğim Gürol.
Aynen öyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi Gökçe içeri girelim. Ben çok yoruldum ya.
Hmm. Asıl şimdi başlıyor, tamam mı? Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada?
Bu ne? Gökçe abla.
<laughs> Ana Gökçe abla bak biz burada su tabancası birbirimize su sıkıyoruz.
<laughs> Hı?
Şunlara bak, şımarıklar ya.
Evet, sana da sıkıyorum, sana da sıkıyorum. Bize hediye yok. Nasıl dağıttım ama onu gerçek dünyada kaybolmuştur bir kere.
Hiç de bile canım benim. Bak burada ne var? Oyuncaklar var. Ve şimdi size ceza verme zamanı, anlaşıldı mı bakalım?
Hey! Dur.
Hı?
Gökçe bu hediyeleri al. Yoksa bunlar yine alır. Çıkın bakalım şuradan, çıkın.
Ee, ah, merak etme, hediyeler bende.
Gel gel Gökçe.
Hı.
Merak etme şimdi o hediyeleri zaten alamayacaklar bir daha. Gel bakalım Gökçe, sen şu sandığın içine koy hediyeleri.
Koydum.
Sonra ben de hemen şöyle çantamdan bunu alıyorum ve kilitliyorum sandığı.
Ya açamıyorum, olamaz.
Olamaz, benim olmalı. O hediye benim olmalı. Peki ne aldın? Bari onu söyle.
Sürpriz söylemem bir kere, tamam mı? Şimdi size ceza zamanı. Zeynep, senin saçlarını yolardım ama şimdilik yapmayacağım. Cezanız bir gün boyunca bizim kölemiz olacaksınız. Ne istersem onu yapacaksın Tombiş, yoksa bıyıklarını yolarım.
Ee, of ya tamam. Ama benim bir işim var, olmaz mı?
Kapının önünden çekil bakalım. Hı?
Evet, çık oradan Tombiş. Hatta Gökçe çık oradan.
Hı.
Kapıya da kilit koyuyorum. Çıkamazsınız.
Hayır.
Evet.
Olamaz. Ya ben istemiyorum. Peki ya ne kıyısı istediğinizi mi yapacağız?
Hı hı. Her istediğimizi yapacaksınız. Şimdi bize harika bir sofra kurun.
Evet.
Çünkü benim karnım gurul gurul acıktı.
Oo.
Portaldan geçmek beni çok acıktırdı Gürol.
Evet Gökçe beni de, ama ondan önce bekle, şu tacı tak. Biz bugün kralız. Bunlar da bizim kölelerimiz.
Aynen öyle. Ben de kraliçeyim.
Biz göremeyiz şimdi. Tombiş mutfağa gidelim bakayım.
Hı.
Hadi gel Gökçe. Biz burada keyif yapalım. Hızlı olun he. Hadi.
Aynen aynen. Hızlı olun bakalım. Hadi o zaman Gürol. Sen de televizyonu açar mısın rica etsem?
Tabii ki açıyorum. Açtım. Oo, en sevdiğim film var he. Hadi hızlı yapın bak, çok acıktık.
<laughs> Çok komikti öyle değil mi Gürol?
<laughs>
Çok komik bir diziydi. <laughs>
Evet ya, çok güzeldi.
Gökçe abla. Aa, çok yorulduk, bitti.
Ee, vallahi bittik.
Yemekler nerede bakalım? Oo, yemekler harika gözüküyor. Aferin bakalım.
Oo.
Oo, gerçekten iyi gözüküyor.
Vay harbiden.
Yiyelim bakalım, karnımızı doyuralım.
Hı, çekil bakalım şuradan.
Hayır.
Hiçbiriniz dokunmayacaksınız. Duydun mu? Zeynep, sen en sevdiğin şey pizza. Senin de Tombiş hamburger. Şimdi biz size bakarak bu harika hamburgeri ve pizza yiyeceğiz. Siz de bizi izleyeceksiniz. Duydunuz mu?
Hayır. Lütfen şuradan bir ısırık alayım.
Hmm.
Hayır. Siz gittiniz takipçilerimizin hediyelerini gerçek hayata attınız. Ya Gökçe bulamasaydı ne olacaktı?
Ya bulamasaydım ne olacaktı Zeynep?
Çok kötü olurmuş gerçekten, çok üzülürdüm. Hmm.
Şuna bak, kinayeli kinayeli konuşuyor bir de. Hadi yürü vallahi Gürol. Hmm, çok lezzetliymiş vallahi. Ben çok beğendim Gürol.
Gökçe yavaş ye, baksana masayı kırdın.
Hı. <laughs> Çok acıktım.
O kadar mı acıktın ya?
Portal çok uzundu. Minecraft dünyası gerçek dünyaya çok uzak Gürol.
Oo, bir dakika. Vay canına, ben de oraya gitmek istiyorum. Çok merak ediyorum Gökçe, acaba nasıl bir yermiş?
Her şey o kadar gerçek ki çok güzeldi. Böyle güzel bir salıncağın üstünde oturuyordum hatta. Yine masayı kırdım. <laughs>
Çok güzel duruyor. Canım çok çekiyor. Hiç mi yiyemem? Bari bir yiyeyim Gökçe ablam benim bana kıyamaz o değil mi?
Hmm, hiç de bile. Arkadaşlarımız bile size kızgın. Neyse artık benim karnım doydu ama canım sıkılmaya başladı Gürol. Senin de canın sıkılıyor mu bakalım?
Vallahi benim de canım çok sıkıldı Gökçe. Acaba ne yaptırsak bunlara?
Hmm, bence Tombiş osuruktan dans etsin bakalım. Duydun mu Tombiş?
Nasıl yani? Osuruk ede ede dans mı edeceğim?
Evet, osuruk ede ede dans edeceksin. Duydun mu? Sen ne yapıyorsun bakalım ufaklık?
Maymun kıyafeti giydim. Şimdi size şov yapacağım. Beni iyi izleyin. Hua, a, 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 hua, a, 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 hua, a, a, a. Ben bir maymunum. Ben bir maymunum.
<laughs> Maymun, maymun.
Hı? Sus lan ya, şöyle sen de yapacaksın, unuttum galiba. Tombiş, bir şey etme. Şimdi hoppaloppa hoppaloppa hoppaloppa. <laughs> Eğleniyor musunuz bakayım canım ablam, ben artık gidebilir miyim?
Hiçbir yere gidemezsin. Ben yeteri kadar eğlenmedim. Sıra Tombiş'te Gürol. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de Gökçe, bence de sıra şimdi Tombiş'te. O zaman ona cezayı ben vereyim Gökçe.
Hmm, tamam, ne istersen olsun.
Gel bakalım Tombiş. Şimdi ama Gökçe bunun prodüksiyonunu yapmamız lazım bence. Öyle hemen olacak iş değil bu. Ne yapacağız biliyor musun? Hemen şöyle mikrofonu alayım. Şuraya koyayım. Tombiş poponu böyle daya bakalım mikrofona.
Ee, oraya mı dayayım?
Evet, bize osuruktan şarkı yap bakalım.
<laughs> Çok komik olacak.
Ay, tamam.
Yap bakayım köye.
Çok konuşma Zeynep, sen de kölesin. Hmm. <laughs> Ya iğrenç kokuyor Tombiş, tamam dur. Tombiş dur. Kusacağım şimdi. Kusacağım. Ha?
Oh. Ay, yoruldum.
Sen bu anı mı bekliyordun Tombiş?
Evet ya, sabah kuru fasulye yemiştim.
Ben de bu iğrenç koku nereden geliyor diyorum ya. Bir saniye. Gökçe Tombiş osururken altına yapmış.
Ya ha? Tombiş ne yaptın sen? Hemen buraları temizliyorsunuz, duydunuz mu? İkiniz de buraları temizliyorsunuz.
Olmaz.
Ha?
Hayır, ben kakaya elim değmez.
Bu ne Gökçe boncuk boncuk yapmış bir de. Bu ne? Zeytin gibi.
Valla Tombiş hep boncuk boncuk kaka yapıyor. Ama ben buna elimi sürmem valla.
Hı? Siz bizim başımızdaki tacı görüyor musunuz bakalım?
Tamam tamam da Tombiş, ne yapıyorsun sen orada?
Hmm.
Ben burada yokum şu an. Aradığınız kişiye ulaşılmıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Şuna bak, çık masanın altından dedim sana. Çık masanın altından bakalım. Sana çık diyorum.
Ee, e.
Ha.
Of ya, iyi, tamam.
Hmm. Hadi yürü bakalım. Temizle şu boncuk boncuk kakını.
Ay, kokusu da kötü var ya. Çok kötü. Tombiş Allah cezanı vermesin. Senin olduğun mu? Allah cezanı vermesin.
Ay, süpürge alle temizledi.
Hmm.
Lütfen bak, benim midem bulanıyor.
Ee, benim bulamıyor mu sanki? Ben senin kakaya bayılıyordum zaten. İğrenç, iğrenç.
Şöyle temizleyeyim bakayım. Oh, temizledim. Ben artık gidebilir miyim Gökçe abla?
Hiçbir yere gitmiyorsunuz çocuklar. Ama size müsaade, birazcık dinlenebilirsiniz, tamam mı?
Ay çok yaşa Gökçe ablam benim canım. Yaşasın.
Hadi gel Zeyno. Gel çizgi film izleyelim.
Gökçe ablanın artıkları vardı. Onlardan da yiyelim mi?
Gel gel buraya gel bakalım. Gürol, bunlar birazcık akıllanmaya başladı. Ama onlara bir hamle daha yapmamız gerekiyor. Şimdi benim odamı korkunç bir hale çevirelim. Sonrasında ne olsun biliyor musun?
Hı hı. Ne olsun?
Odaya bunları koyalım. İyice korksunlar. Ne diyorsun?
Bu harika fikir Gökçe. Zaten bu da benim aklıma gelmişti onları korkutmak. Anca böyle intikamımızı alırdık. Ben hazırladım eşyaları zaten. Bunu sana söyleyecektim. Ee, bir saniye bekle. Şurada çantam dolacaktı. Hop, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamamdır. Ee, Gökçe al bakalım. Şimdi yatağın yerine bence bu korkunç yatakları koyalım. Ne dersin?
Aa, bence de bu yataklar çok korkunç. O zaman şöyle güzelce şunu bir kırmayı başarmamız gerekiyor Gürol. Yatak çok büyük.
Oo, evet gerçekten büyük. Ah, tamamdır kırdık. Bir saniye hemen düzeltiyorum burayı. Heh, hadi bakalım Gökçe.
Iıı, çok korkunç Gürol.
<gasps> Oo, tamam tamam oldu oldu.
<laughs> Tamamdır.
Şimdi şöyle yapalım Gökçe.
Hmm.
Buradaki bilgisayarını kaldıralım. Onun yerine buradaki korkunç televizyonu koy.
Aa, korkunç televizyonumu. Iy, tamam bakalım koydum. Iy, çok korkunç Gürol bunlar.
Evet gerçekten de çok korkunç. Birkaç tane de şöyle etrafa şu eşyaları koysan çok iyi olur.
Tamamdır, hemen bunları da koyuyorum. Iy, ben bu odada bir saniye daha kalmak istemiyorum vallahi.
Vallahi Gökçe ben de korkmaya başladım. Burada çok kalmak istemiyorum. Al bakalım şu eşyaları da yerleştir etrafa. Ondan sonra buradan bir önce çıkalım.
Tamamdır, hadi bakalım. Ay, bunları da koydum. Şöyle buraları da koydum. Ay, her şey çok korkunç valla. Tamamdır. Bence burada var ya çok korkacaklar Gürol. Ne diyorsun?
Bence de izleyenlerin intikamını alacağız. Ailemizin intikamını alacağız.
<laughs> Yaşasın. Hadi o zaman gel bakalım. Anahtarı ayarladın mı bakalım odanın?
Ee, evet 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 elimde Gökçe kilit. Bunlar girdiği anda hemen odayı kilitleyeceğim merak etme.
Tamamdır, hadi gel bakalım. Zeynep, Tombiş buraya gelin. Zeynep, Tombiş.
He, ne oldu?
Ne oldu yine, ne yapacağız?
Bir şey yapmayacaksınız. Gelin, size bir sürpriz hazırladık. Hadi gelin bakalım. Madem çocukları kıskandınız, biz de size hediye hazırladık. Gelin, girin odama, girin bakalım.
Tamam giydim. Aa, bu da neymiş?
Hayır! Olamaz! Olamaz! He.
Kilitledim kapıyı Gökçe, çıkamazlar.
Açın kapıyı, açın kapıyı, açın diyorum size, kapıyı açın.
Hmm.
Kapıyı açın, kapıyı açın bu ne?
İmdat! Aa, İmdat imdat!
<laughs> Gel Gürol gel. Vallahi artık her şey çok iyi oldu. Bence bunlar cezalarını almış oldu. Ne diyorsun?
Bence de birazcık da orada kalsınlar. Al bakalım. Arkadaşların hediyesinin anahtarını da verdim sana.
Tamam, verdiğine çok sevindim. Ben artık gidiyorum Gürol. Onlar da zaten cezasını aldı. Ben de arkadaşlarıma hediyelerini verip geleceğim. Bakalım kim kazandı. <laughs>
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Arkadaşlarına hediyeleri vermeye gidelim.
Evet hadi gel gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar eğer sizler de hediyeleri istiyorsanız tekrardan dediklerimi unutmayın. Yaşasın. Hadi Gürol aç kilidi gidelim bakalım.